Mutfağımdan herkese merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere annelerimizin yapmış olduğu klasik nişasta kullanmadan anne sütlacı tarifini veriyorum. Dilerseniz sütlacımızın yapılışına geçelim. Tencereye bir su bardağı yıkanmış pirinci alıyorum. Üzerine su ilave ediyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi toplamda 3 su bardağı su ekledim. Kapağını aralıklı olacak şeklinde kapatıyorum. Tam olarak kapatmıyorum sevgili arkadaşlar. Pirinçlerimiz pişerken taşmasın diye. Anne sütlacı yaparken en önemli püf noktası pirinci kısık ateşte ağır ağır pişirmemiz. Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pirinçlerimiz yeterince yumuşadı, suyunu çekti. Şimdi üzerine sütümü ilave ediyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben yağlı çiftlik sütü kullanıyorum. Şöyle birlikte süt ekliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, sütümüzü ilave ettikten sonra dibine yapışmaması için başından ayırmıyoruz. Ara sıra karıştırıyoruz. Sütümüz kaynamaya başladıktan sonra 20 dakika kadar kaynatıyorum. Nişasta kullanmadığımız için kaynayarak kıvam almasını sağlıyoruz. 20 dakika sonra şeker ekleyeceğim. Şöyle sevgili arkadaşlar, bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Şekerle birlikte 15 dakika özleşene kadar karıştırıp kaynatıyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, sütlacımızı yeteri kadar kaynattım. Toplam 25 dakika kaynattım. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve kaselerimi alıyorum. Dilerseniz bu aşamada bir paket vanilya ekleyebilirsiniz. Tadını lezzetlendirmek için. Şöyle kaselerimi alıyorum. Her defasında alırken kepçeyle karıştırarak alalım. Pirinçlerimiz dibe çöküyor. Sütlaçlarımızı kaselere aldım. Bu ölçülerden 8 kase çıktı. Soğuması için dışarıda bekletiyorum. Daha sonra buzdolabında dinlendiriyorum. Sevgili arkadaşlar, sütlaçlarımız dinlendi. Güler yüz aparatıyla tarçınla süslüyorum. Evet, bu şekilde görüntüsü çok güzel görünüyor. Evet sevgili arkadaşlar, anne sütlacımız servise hazır. Umarım dener memnun kalırsınız. Şöyle sizlere kıvamda göstermek istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ne çok katı ne de çok sıvı oldu. Tam kıvamda bir sütlaç oldu. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil işaretini açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sevgiyle kalın.